Merhaba sevgili dostlarım. Herkese iyi akşamlar. Sevgiler, saygılar, herkese esenlikler diyorum. Herkese Allah oruçlarını kabul etsin. Oruçtan sonra şöyle bir güzel künefe gider diye oğlum benden künefe rica etti, baba künefe yapar mısın dedi. Ben de tabii memnuniyetle oğlum dedim ve çok fazla benim aşçılıkla aram iyi değildir ama işte boğazımı sevdiğim şeyleri de yapmayı iyi bilirim. O yüzden de elimden geldikçe şimdi size künefe hazırlayacağım. Ladies and gentlemen, everybody good evening. I'm prepare this evening Turkish dessert künefe. Thank you very much for watching. Şimdi ben yapacaklarıma devam ediyorum. İlk önce şöyle yağın, bir paket yağın dörtte birinden daha küçük bir parçasını şöyle tavaya koyuyorsunuz. Sonra da bir miktar üzerine pekmez koyuyorsunuz. Pekmez ne kadar olacak? Bu kadar yeter. Yani ne diyelim buna biz? Bir yemek kaşığı kadar pekmez. Şimdi bunu da şeye vereceğiz. Ne derler onu? Ocağa vereceğiz. Ocakta biraz kısık ateşte yanmadan bu erimesi lazım. Şimdi o aşamaya geçelim isterseniz. Evet sevgili dostlarım, şu anda biz bu yağı pekmezle beraber biraz erittik görmüş olduğunuz gibi. This is oil. Yani bunu şimdi elimizdeki hazır olan künefenin maddesiyle harmanlayacağız. Onları da size sabırlı bir şekilde seyretmenizi rica edeceğim. İlk önce didiyoruz. Bunu parça parça açmak zorundasınız. Biraz bizimkisi donmuş. Biz bunu açacağız. Açtıktan sonra da yağ ile harmanlayacağız. Evet sevgili dostlarım, ditme işlemimiz, açma işlemimizi bitirdik. Şu anda da artık bir aşama daha ilerliyoruz. Şimdi de artık biraz künefemizi şu şekilde yoluyoruz. Biraz daha parçalıyoruz, küçük parçalara bölüyoruz. Bu aşamadan sonra ne yapacağız? Evet, şurada açılmamış bir parçamız kalmış. Açacağız. Bu açmak çok önemli. Şimdi de yağ karıştırdığımız, margarinle karıştırdığımız, sizler tercihe göre tereyağı kullanabilirsiniz. Yani biz hani çok bu konuda iddialı değiliz. Biz sadece evde yaptığımız şekliyle sizlere yapıyoruz. Sizlerin de hani nasıl yapabileceğiz konusunda bir fikir edinmeniz açısından bunu hazırlamaya çalışıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bunu tekrar tekrar yoluyoruz. Biraz daha yani parçalarını küçültüyoruz diyelim. Yolmak biraz daha kötü bir terim oldu sanıyorum. Şimdi ise buna margarinli pekmezli yağımızı döküyoruz. Bunu bu şekilde harman edeceğiz.
Bu ne için önemli? Hem biraz daha tadı farklı hem de künefenin daha iyi kızarmasını sağlıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi biz bu işleme hala devam ediyoruz. İyi bir şekilde bu yağın her bir tarafa, pekmezli yağın her bir tarafa nüfuz etmesi için iyi bir şekilde şey yapıyoruz, karıştırıyoruz. Yani biraz önceki biraz daha parçalı küçültmemdeki sebep bu, daha iyi bir şekilde sağa sola yani ulaşsın. Kızardığı zaman göreceksiniz hakikaten çok güzel bir şekilde kızarmış olacak. Evet, şimdi evet, şu şeyimiz şu anda hazır, künefemizin artık işleme girme vakti. Ben öteki aşamalara geçiyorum şimdi. Evet sevgili dostlarım, şimdi de şerbetimizi hazırlayacağız. Ondan sonra sırasıyla gideceğiz. Şöyle bir cezvemiz var. Cezvemizin içerisine bir bardak suyumuzu döküyoruz. Sonra akabinde tam bir bardak değil, bir bardağa yakın şeker döküyoruz. Sonra da şöyle küçük bir dilim limon bırakaraktan bunu hafif bir ısıda kaynamaya bırakıyoruz. Sevgili dostlarım, şimdiki aşamaya geçiyoruz. Bu esnada ben şerbetimi kaynattım. Şerbetimin yalnız kaynadıktan sonra bu soğuması lazım. Soğuk dökmeniz gerekiyor. Bunu da soğumak için soğumaya bırakıyoruz. Şimdi diğer olaya geçiyoruz. Artık künefeyi koyacağımız için buradaki yağdan alıyoruz. Bir kısmını tavanın içerisine sağına soluna iyice böyle yediriyoruz bunu. Görmüş olduğunuz gibi tavaya yağı yediriyoruz iyice sağına soluna. Ondan sonra bunun üzerine işlem yapacağız. Evet. Sanıyorum bu kadar yeter. Şimdiki aşamaya gelince sevgili dostlarım, buradaki kadayıflarımızı artık buraya sermeye başlıyoruz. Sereceğiz. Evet, iyice seriyoruz. Biz büyük bir künefe yapıyoruz. Aslında öyle küçük bir künefe yapmıyoruz. Hakikaten çok da lezzetli oluyor. O yüzden de oğlum benden istedi. Sizler de böyle yapımını bilmeyenler varsa künefe nasıl yaparım diye, umarım faydalı olur. Öğrenmiş olur. Evet, şimdiki aşamaya gelelim. Buradaki dil peynirlerimiz var. Bunlar kesinlikle ve kesinlikle tuzsuz olması lazım. Bunları evet, görmüş olduğunuz gibi bunları da koyuyoruz. Dil peynirlerini.
Evet. Çok fazla peynirli yapıp da hani zaten peynir de yağlı, bu da yağlı. Olmayalım. Evet, artık bunların üzerini kapatmaya geldi. Evet. Görmüş olduğunuz gibi geri kalan kadayıfımızla kapatıyoruz peynirlerimizin üzerini. Evet. Bunu iyice bastırıyoruz. Evet, şöyle köşelerini iyice bastırıyoruz. Yani burada eldiven kullanabilirdim. Biz kendimiz yiyeceğimiz için eldiven kullanmadık ama sizler eldiven kullanabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi iyice bastırdık bunu. Şimdi artık bunu kısık ateşte biraz kızarmasını, altının kızarmasını, sonra da ben altı kızardıktan sonra fırına vereceğim. Aşama aşama o aşamayı da göstereceğim size. Şimdi bunun kızarmasını biraz bekleyelim. Sevgili dostlarım, görmüş olduğunuz künefenin bu aşamasına geldik. Biraz kızarttık. Şimdi geri kalanı da fırına vereceğiz. Öbür tarafını da kızartacağız. Nar gibi kızardıktan sonra sizin gözünüzün önünde şerbetini dökeceğiz. Yenir vaziyete getireceğiz. Evet, künefemizin son hali de budur. Şimdi şerbetini koyuyoruz. Evet sevgili eşim böyle. Oh, mis gibi oldu. Hakikaten künefe Türk mutfağının en güzel yiyeceklerinden, tatlarından birisi. Şimdi de tadına bakacağız. Evet sevgili dostlarım, görmüş olduğunuz gibi kestik. Son halinde bir parça daha kesiyoruz. Künefemiz oldu mu? Bence oldu. Bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Şöyle yakından bir göstereyim. Künefemiz budur. Sizler de evinizde kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beni takip etmeye devam edin. İyi günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.